Ben baba. Ben baba, ben baba, ben baba, ben baba, ben baba,
O kendine ya.
Baba, baba kendine gel baba.
ben baba, ben baba.
Baba.
Ha, tamam hadi başlayalım. <laughs> Ha, hadi. Evet.
Evet.
Bunlar da evlatlar.
Şöyle ben gözükeyim.
Oğlan şey çektiği için görünmüyor.
Evet.
Evet.
Kamil kendini gösterdin mi?
Hello.
<laughs> Evet baba, bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız? Bugün telefonumuzu konuşturacağız.
Evet, telefonumuzun yanına gelelim mi şöyle?
Nasıl yapacağız? Evet, gelebilirsin sen bu tarafa doğru.
Şöyle ben.
Gel bakalım. Şimdi önce olayı anlatayım ben. Uzakta dur şöyle, yakına gelme de. Önce olayı anlatalım.
Evet şöyle.
Eskiden Nokia telefonlar vardı. Nokia telefonlarda kendi özelliğinde vardı zaten. Arayan kişinin ismini söylüyordu. Denk geldi arkadaşlarım arkadaşlar benim telefon konuşunca sordular hani nasıl yaptın bunu, biz de yapmak istiyoruz falan diyince ben de hani bir, bilmeyenler olabilir, belki de yapamamışlardır, yapamıyorlardır nasıl yapacaklarını diye bir hem ipuçlarını vereceğim hem de nasıl olacak konusunda bilgi edineceğiz.
Telefon.
<clears throat> Şimdi öncelikle bunu yapabilmemiz için şu an telefonum, hatta deneme yapacağız, yapmak istiyorsak yapalım.
Telefon.
S-Vox indirmemiz gerekiyor. Ve Caller Name diye bir program var. Android o Play Store'da bunlar var hepsi. Ben şimdi Caller Name'i göstereyim.
O programları göstermiyorum.
Şu Caller Name, şu program, evet.
Şu Callername.
Caller Name bu işareti bu şekilde.
Şöyle.
Ha, değişik versiyonları da var ama. Hani tek bu değil oğlum.
Hı.
Farklı versiyonlarını da yükleyebilirler.
Svox. Xbox işte.
S-Vox var bir de. S-Vox bu şeyden harf sıralamasını yaptığı için. <clears throat> Hemen S-Vox'a gelelim. Evet. S S-Vox. Evet şu.
Şöyle.
Türkiye bayraklı olan ama bir de normal S-Vox.
Xbox Classic ve Xbox Cem.
Evet. Zaten S-Vox Classic'i indirin, indir, indirdikten sonra size dil soruyor. Hangi dil indirmek istiyorsunuz diye. Cem'de bir tane de bayan vardı herhalde. Ben e, Cem indirdim.
Hı. Adam.
Evet. Adam indirdik. Bayan indirmedik. <clears throat> Bu ikisini indirdikten sonra neden indiriyoruz? Bu da yalnız ücretli Play Store'da, onu söyleyeyim. Ha, çok da pahalı bir şey değil. beş altı milyon bir e, parayla e, satılıyor. E, çünkü diğerleri karşılamıyor. Diğer T T S programları var. Onlar karşılamıyor. Öncelikle bunu nasıl aktif edeceğiz? E, S-Vox'a isterseniz girelim şöyle. S-Vox nasıl bir şey? Gördüğünüz gibi bakın ilk açılışta böyle bir şey geliyor. Turkish, Cem ve Leyla. Biz Cem'i indirdiğimiz için bu asıl program yani. Bunu e, Cem'ini indir, Cem hani hangi ses dilini indirmek istiyorsunuz onu indireceksiniz. Leyla'yı da indirebilirsiniz. Cem'i de indirebilirsiniz. Bu böyle. Turkish hani S-Vox Turkish'i indirdikten sonra Burada ses ayarları var. Nasıl e, konuşmak hızını, bütün hepsini ayarlay- ayarlanabiliyor. Mesela burada bastığımız zaman gördüğünüz gibi.
Merhaba, ben Cem. Sesli olarak duymak için bu ekrana ilgili metni girin.
Evet, aynen konuştu gördüğünüz gibi. Bunu geçelim.
Google Translate'in.
E, mesela burada Caller Name Taker, onu da bir gösterelim. Nasıl bir program. E, zaten bunun ikisini indirdikten sonra sıkıntı olmuyor. Hani hepsi yapılabiliyor. Ben bir türlü bulamadım. Gelemedi çünkü C'ye doğru. Caller Name Take, evet. Speaker'mış. Şurada phone caller diyor. Name, yani açı açık olsun mu? Hani açık kapalı. Kapatırsanız ses şey yapmıyor, yani söylemiyor. Aktif etmiyor. Before caller name diyor. Yani arandığı zaman ilk başta ne söylesin? Mesela e, benim ismim Şaban. Ar ben arıyorum mesela. İşte e, Şaban Bey sizi şu kişi arıyor. Yani mesela bu kişi kim olabilir? Burak diyelim, oğlumun ismini söyleyeyim. Şaban Bey, Burak sizi ar- arıyor kelimesini de şu after'dan sonrasına yazıyorsunuz. Arıyor. Ben yazmıştım zaten gördüğünüz gibi. Yakınlaştır istersin şöyle oğlum. Yakınlaşmıyorum oğlum. Evet, arıyor. Heh, gördün, arıyor gözüktü. Evet. Burada daha farklı şeyler de var. Mesela repair, repeat caller name, tekrarlama olsun mu diyor. Mesela ilk çaldığında bir kere söyleyip kapanan da var. Ben tekrarlamayı e, tercih ettim. Bir de lower ringtone, volume, volume while speaking caller name. Yani şey demek, hani çaldığı zaman müziği kısıyor.
Speaker name.
E, ya bu e, konuşan S-Box indirdik ya, Cem'in sesini etkinleştiriyor. O da ha, o daha öne geliyor, çıkıyor.
Ha, o daha çok vurguluyor.
S M S için de var. S M S, S M S için de açabiliyorsun. Aynı ayarlar burada da mevcut.
Hmm.
Hani tekrarlanması falan.
Bir,
Voice setting buradan da ayar yapıyorsunuz. Ne mesela? Ben baba yazalım. Ben baba.
Ben baba.
Aa, ben, <laughs> ben baba dedi.
Ben baba.
Ben baba.
Ben baba. Ben baba.
Evet. Gördüğünüz gibi.
bir de- deneyelim mi baba?
Deneyelim. Önce bir telefon.
Kamil, bir telefonu getirir misin abisi?
Kamilciğim, annen telefonu getirir misin oğlum?
Evet.
Onu da oradan ayarlayacağız şimdi. Nasıl konuştuğunu size göstereceğiz. Kamil ver bakayım. Evet. Hanımın telefonu geldi. Ben ayarlarını zaten yaptım bunun. Hanımın telefonu ama benim telefonuna bak ya. Var mı böyle bir şey ya? Eşek kadar şuna bak. Arıyoruz. Şimdi canım. Hemen canımı arattırıyorum. Evet, aramaya başladı. Şimdi gördüğünüz gibi çalacak. Niye çalmadı? Çevriliyor diyor.
Evet, bekliyoruz. Halen bekliyoruz. Sorun mu oldu ya? Ulaşılamıyor diyor. Ona. Nasıl oluyor lan o? Burada çekiyor, ulaşılamıyor diyor.
Hı?
Çekiyor diyor, ulaşılamıyor diyor.
Allah Allah. Şeyde ulaşıyor baba.
Ole olem. Heh, arıyor.
Niye söylemedin?
Canım arıyor.
Hı.
Söyledi. Şimdi şuraya sesi kıstım. Şimdi sadece ses çalacak bakın.
Canım arıyor.
Duydunuz değil mi?
Evet.
Bunu tekrarlattırabilirsiniz şeyleri.
Evet, böyle test ettik.
Test.
Canım arıyor.
Evet, testi yaptık.
Başka bir açıklama falan.
Şimdi kapandı.
Baba.
Şimdi müzik çok güçlü olunca oğlum şey yapmıyor. Ee, nasıl desem sana, boğuyor müzik sesi. Pek ses e, sesi çıkmıyor yani. Onu müziği de ona göre ayarlamak lazım.
Telefonun sesini kısacağım biraz.
Ha, bu ne işe yarar? Onu anlatalım. Karşıya geçebilirsin oğlucum.
Şöyle.
Evet, bu ne işe yarar? Hani genellikle telefon çaldığı zaman kimin aradığını öğrenmek isteriz. Ona göre telefonu açmak isteyenler oluyor. Mesela ben olsam, şimdi önemli kişi var, önemli olmayan kişi var. Bazen böyle canımız istemedi, açmasını istemediğimiz kişiler de olabiliyor. Aradığı zaman mesela açmak istemiyor, ya bu da arıyormuş falan deyip açmıyor. Ama ben önemli bir kişiler olduğu zaman da <laughs> ismi duyduğum zaman da direkt açıyoruz. Ha, belki bilmiyorlarsa e, onun için. Bunun bak başta söylemiştim. O diğer e, şeyde var, Play Store'da var. Hani e, bununla alakalı programlar var. Ama hiçbirisi bu S-Box kadar etkili değil. Kendi deneyip de görebilirler. Acayip acayip konuşuyorlar zaten. Değişik. Genellikle İngilizce oluyor. Türkçesi de bulunmuyor. Benden bu kadar.
Evet. Baba ve evlatlarından bu kadar. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Devam edeceğiz.
Biz daha böyle
Ben baba, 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 ben baba.
biz böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Hem ilginç, hem pratik, hem kolay, hem de nasıl yapılır videoları. Görüşmek üzere.